Bozkurt Yazılım'dan herkese merhabalar. Bugün sizlere Instagram programında follow işlemi nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk olarak programımızı açıyoruz ve Instagram hesabımıza giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra örneğin bir kullanıcıya bağlanacağız. Ben Murat Boz'a bağlanacağım. Hemen sağ klik yapıyorum ve bağlan diyorum. Bağlandıktan sonra takipçilerine tıklıyorum. Sonra yükle diyorum ve yüklemeye başlıyor. Evet, bu kadar yeterli. Dur diyorum ve username toplu diyorum ve kırk kişi topladım. Sağ klik yapıp kaydediyorum. Daha sonra bu tarafa gelip sağ klik yapıp içe aktar diyorum ve toplanan username'leri bu şekilde aktarıyorum. Daha sonra ayarlar kısmından buradan ayarlarımızı yapabiliriz. Ben üç ve beş saniye arasında takip yapacağım ve beş follow'da on saniye bekleteceğim. Daha sonra buradan follow yap diyoruz ve follow işlemimiz şu anda başlamış bulunmakta. Teker teker hesaplara bağlanıp follow yapacak. Evet, şu an follow yaptı. Diğer hesaba geçip diğer follow yapacak ve bu şekilde ilerleyecek. Evet, bir follow daha yapsın. Evet, şu an bir follow daha yaptı. İşlemi durduruyorum. Instagram'da follow işlemi bu kadar basit.